Türk milletinin kaderinin değiştiği tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesinin üzerinden tam yüz dört yıl geçti.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk Milli Kurtuluş Meşalesi'nin yandığı günü Türk gençliğine armağan etti.
on dokuz Mayıs yüz dört yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadelemizi fiil olarak başlattığı gündür. İşgal kuvvetlerini topraklarımızdan söküp atmak için milli iradenin, birlik ve beraberlik ruhunun, güçlü bir inancın uyanış günü, bir milletin yeniden dirilişi, özgürlüğe ve bağımsızlığa doğru atılan ilk adımın adıdır on dokuz Mayıs.
Atatürk deyince aklıma her türlü açan ulus çiçekleri gelir. İnsanlığın erdemi, barışın kokusu dalga dalga yükselir. Şimdi de Bursa Anadolu Kız Lisesi bando takımı gösterisini izliyoruz.
Bursa'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çeşitli etkinliklerle her yıl olduğu gibi bu yılda coşkuyla, heyecanla kutlandı.
Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bugün spordan sanata, bilimden kültüre, birçok alanda büyük başarılara imza atan gençlerimiz var. Sizlerin bu mücadelesi, azmi, sabrı ve çalışkanlığı ülkemizi yeni ufuklara taşıyacak. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi ve bu ülkenin geleceğini sizlere emanet etti.
Atatürk anıtına çelenk sunmayla başlayan tören Bursa Kent Müzesi'nde devam etti. Öte yandan halk oyunları, karate ve Bursa Kız Lisesi'nin gösterileri sergilendi.